Sevgili seyirciler, şimdi hep birlikte İstanbul'da düzenlenen temizlik fuarına gidiyoruz. Temizlik fuarına dünyanın dört bir yanından katılımcı vardı. Sevgili seyirciler, uluslararası bir fuardayız. İstanbul'da düzenleniyor fuar. Uluslararası Hijyen Fuarı diye nitelendiriyoruz bunu. Ee, yanımızda fuarların genel direktörü e, Engin Bey var. Engin Er Bey ile e, hem fuarı konuşacağız, hem fuara katılım şartlarını konuşacağız. E, hem e, uluslararası hijyen anlamında neler yapılıyor onları konuşacağız. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Uluslararası Fuar Direktörü diyebilir miyiz efendim?
Fuarlar Grup Direktörü, evet doğru söylüyorsunuz.
Nedir efendim bu titrin anlamı? Çünkü ilginç bir e, anlamı var bence.
Ee, bizim U B M şirketinde, e, şu anda Türkiye'deki U B M bölümünde on altı tane fuar var. Bu fuarların bir kısmının, e, direktörü olduğum için o yüzden grup direktörü deniyor.
Evet.
Yani farklı sektörlerde, e, fuarların, e, yöneticisiyim.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de Endüstriyel Temizlik Fuarı. Şu anda içinde bulunduğumuz fuar, doğru.
Yani şu anda içinde bulunduğumuz.
E, Interclean, I S S A Interclean fuarı.
Peki e, Hollanda'da yapılıyordu elli yıldır dediniz, artık iki yılda bir buraya gelecek ama galiba burada sadece Türk e, firmaları yok değil mi?
Doğru. Yok tabii ki. Ee, Alman, e, Hollanda'da yapılan, e, fuarın zaten bir uzantısı olduğu için, e, o bölgedeki ve dünyadaki, e, diğer katılan şirketler Türk pazarına da girmek istiyorlar. E, ve onlar da buraya gelip stand açmış durumdalar. Şu anda fuarın yüzde otuzu tamamen yurt dışından gelen yabancı katılımcılarla dolu. E, yirmi ülkeden şu anda katılımcımız var. Hani uzak, Uzak Doğu da var.
Hangi ülkeler bunlar?
Hani bildiğimiz gibi Çin, Tayvan, Kore tarafı da var. Amerika'da var. E, Arjantin var, Arap ülkelerinden var. Yani dünyanın her yerinden, e, kuzey ülkelerinden var. yirmi ülkeden katılımcımız var. E,
Bunlar ürünlerini Türk pazarına sokmak istiyorlar değil mi efendim?
Türk pazarına sokmaya çalışıyorlar. Distribütörlükler arıyorlar. E, kendilerine Türk iş ortakları arıyorlar.
Peki e, Türkiye bu anlamda sektörün neresinde?
Emekleme döneminde, öyle söyleyeyim. E, buradaki uluslararası birçok marka var. İşte bir tanesinin önünde duruyoruz mesela. E, bu tür markaların şirketinin cirosu bizim neredeyse Türkiye'deki pazarın cirosuna eşit kadar falan, hani öyle söyleyeyim.
Yani dünyada bu işi yapan bir şirketin cirosu bizim sektörümüzün cirosu.
Aynen, aşağı yukarı.
Gerçekten çok hani e, kötü durumdayız.
Emekleme dönemi diyelim. Aslında bir bakıma bir fırsat. Çünkü bu pazara yeni girecek şirketler daha işin hani emekleme döneminden başlayacakları için çok daha büyüyebilirler. E, Türk üreticiler çok artıyor. Firma şey e, fuarın içinde de çok fazla var. E, hatta Made in Turkey diye yazmışlar hepsi pazar bulmak adına. E, o yüzden hani daha işin başındayız. Birçok sektörde e, neredeyse Avrupa ile eşit hale geldik, hatta geçtik ama hani endüstriyel temizlikte daha gerideyiz. O yüzden hani pazar önü çok açık.
Peki efendim, çok teşekkürler. E, kolaylıklar diliyorum size.
Çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Avrupa.